Mikrofon daha başka istiyor musunuz?
Inzoom, inzoom, inzoom.
İsimleri bir söyleyin hızlıca, yüksek sesle isimler.
Sami Şahin, Mustafa Özdemir, Nurullah Özen,
Oğuz Aydın,
Hüseyin Aldemir.
Yasin Aydın.
Tamam. Bu ekip süper bir ekip. Tamam. Veriyorum. Başla.
Yer ağlıyordu Hamza'ya, gök ağlıyordu Hamza'ya. Uhud ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor kahramanına.
Yer ağlıyordu Hamza'ya, gök ağlıyordu Hamza'ya.
Özel mikrofon almıyor.
Uhud ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor kahramanına.
Maar ik kon niemand anders denken.
Resul'ün yanına geldi, kendine İslam'ı seçti. Uğrunda ölürüm dedi, Allah'ın aslanı Hamza.
Yer ağlıyordu Hamza'ya, gök ağlıyordu Hamza'ya.
Ze iPhone.
Uhud ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor kahramanına.
Müminlere güç veriyor, kafire korku salıyor. Resul'ü candan seviyor, Allah'ın aslanı Hamza.
Yer ağlıyordu Hamza'ya, gök ağlıyordu Hamza'ya. Uhud ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor kahramanına.
Uhud'da cihada gitti, daima en öne geçti. Kafirden asla korkmadı, Uhud kahramanı Hamza.
Yer ağlıyordu Hamza'ya, gök ağlıyordu Hamza'ya. Uhud ağlıyor, Ağlıyor, ağlıyor kahramanına.
Vahşi pusuya yatmıştı, ona yaklaşamamıştı. Boşanını bulduğunda mızrağı saplamıştı.
Yer ağlıyordu Hamza'ya, gök ağlıyordu Hamza'ya. Uhud ağlıyor, ağlıyor, ağlıyor kahramanına. Yer ağlıyordu Hamza'ya, gök ağlıyordu Hamza'ya. Uhud ağlıyor,
Ağlıyor, ağlıyor kahramanına.